Merhaba arkadaşlar. Tekrardan güzel bir kripto günündeyiz. Hafta sonlarına göre hafta içleri daha iyi geçiyor. Tahmin ediyorum bu C M ile de alakalı. Chicago borsası ile de alakalı. Ee, güzel artışlar görüyoruz. Bitcoin on sekiz dokuz yüz ile on sekiz beş yüz, on sekiz dört yüz arasında gidip geliyor. En güzel hareket burada Ethereum'dan beş yüz doksan doları gördü. beş yüz seksen yedi dolar gerçekten güzel. Yani o hareketini gerçekleştiriyor. Bugün ayın yirmi üçü. yedi gün sonra, e, şey başlayacak. Ethereum iki nokta sıfır başlayacak. Tüm mayor altlarda güzel bir hareket var. E, X R P'nin kırk altı sent olması, otuz sent olması bile büyük bir olay demiştik daha önce. Sonra geri çekilmişti. Şimdi otuz sent üstüne kırk senti kırdı ve elli senti zorluyor. E, Bitcoin Cash üç yüz doları zorluyor. Litecoin'de güzel artışlar oluyor. Ve yani en basitinden altcoin sepetiniz varsa sepeti bir kontrol edin. En güzel yükseliş fark ettirmeden sepetiniz gitgide artıyor. Ya benim sepetim şu an on iki gün öncesine göre, hatta on gün öncesine göre yüzde kırk civarında, belki biraz daha fazla olabilir, artış gerçekleştirdi sırf alt sepetim. Ee, bu iki bin on yedide yaşadığım bir şeydi. iki bin on sekizin yazında da benzer şeyler yaşandı. iki bin on sekizin başında Ocak Şubat'taki düşen piyasa tekrardan toparlanırken fark etmeden, yani iki x üç x görmeden bile her gün yüzde on on beşlerle, iki günde bir hafif ufak düzeltmelerle çok güzel bir artış gerçekleşiyordu. Şu anda ona dönmüş durumdayız. Aynısını geçen Haziran'da da yaşadık. Ee, o zaman da Bitcoin'in fiyatıyla göre şu an Bitcoin'in fiyatı yüzde seksen, yüzde yetmiş daha fazla. Yani dolar bazlı olarak hareketleri şu an altların çok çok yükselebilir. Ee, ben Aralık'ta bir alt rally bekliyordum. Altsezon demiyorum. Dediğim gibi alt rally bekliyorum. Esasında benim, beni takip edenler bilir. Benim altsezon beklentim tam bundan bir sene önceydi. Yani iki bin on dokuzun sonu iki bin yirminin başıydı ve yanıldım orada. Ee, fakat bu yıl bu Aralık'ta beklemiyorum alt sezonu, Aralık Ocak'ta. Ben, e, tam döngünün gerçekleştiği iki bin on altıdaki yarılanmadan sonra iki bin on yedide gelen alt sezonun iki bin yirmi yarılanmasından sonra iki bin yirmi birde geleceğini düşünüyorum. Ee, ben Aralık'ta bir alt rally bekliyorum. Sonra güzel Bitcoin hareketi, belki altlar da onunla uyumlu hareket edebilir. Mayıs'ta tekrardan bir alt rally, sonra kuvvetli bir Bitcoin boğası ve Aralık'ta, Ocak'ta tekrardan bir altsezon beklentim bu. Şimdi iki bin on altı iki bin on yediye bakarsak iki bin on yedinin başında Bitcoin değerlenirken bile altlar çok güç kaybetmiyor. Bazen dominasyon artıyor. Bazen Bitcoin değerlenirken bile dominasyon azalıyor. Bununla ilgili tweetlerim ve ne yazık ki sildiğim videolarda vardı.
Şimdi bu zamanda da benzer bir şey bekliyorum. Ee, tekrar ederse aynı şey, Bitcoin boğasından sonra Bitcoin'den çıkan paraların altcoin'e girmesinin etkisi Bitcoin'in değer kaybından fazla oluyor. Yani nasıl diyeyim? Bitcoin yirmi bin dolardan on dört bin dolara inerken iki bin on sekizin Ocak ayında, iki bin on yedinin sonu ve iki bin on sekizin Ocak ayında bu aradaki altı bin dolar çoğunlukla altcoin'lere girmişti ve bu market cap'te Bitcoin tarafından e, nasıl diyeyim yüz iki milyar dolarlık bir market değer düşüşü olmasına rağmen üç yüz dört yüz milyar dolarlık bir market artışı sağlamış. Nasıl? Çünkü altlara giren, e, Bitcoin'den çıkıp altlara giren paranın etkisi kaldıraçlı gibi düşünün. Çok daha fazla oluyor. Yani şu an biz borsaya bir milyar doları soksak bunun etkisi on beş, yirmi, yirmi beş milyar dolar olur. Yani fiyatı arttırmada. bir milyar dolar çıkartsak da aniden aynı şekilde etkisi daha fazla olur. Piyasadan bir milyar dolar, yani şu an market değerimize bakalım. Market değerimiz beş yüz kırk yedi milyar dolar. Biz buraya bir milyar dolar soksak market cap beş yüz kırk yedi olmaz. Bu milyar doları Ethereum'a soksak bunun kaldırışı daha yüksek olur. Ethereum'un değerini çok daha etkiler. Yani Ethereum'un market cap değeri şu an altmış altı milyar. Biz Ethereum'a bir milyar dolarla girersek altmış yedi olmaz. yetmiş beş, seksen, doksan, yüz milyar dolar olabilir. Fiyatı öyle tetiklersiniz. Yani en basitten düşünün. bir milyar dolarla Ethereum fiyatını yirmi dolar arttığınızda Ethereum'un market cap'i otomatikman çok daha yüksek oynar. bir nokta iki milyar dolar oynar mesela. Ki bir milyar dolarla çok daha fazla hareket yaptırabilirsiniz. Hatırlayın, iki bin on dokuzun başında üç bin dolara inen, üç bin iki yüz dolara inen Bitcoin'i beş ayrı borsada seksen milyon dolarla yirmi beş milyar dolarlık değer artışı sağlamışlardı. Aynı andaki hareket. O üç binden on dört bine gidişimiz o hareketin başlangıcıyla olmuştu. Hatırlatırım ya da piyasada o zaman olmayan arkadaşlara söyleyeyim. Yani şu an markette beş yüz kırk yedi milyar dolar değer gözükmesine bakmayın. beş yüz kırk yedi milyar dolar para yok burada. Yani siz bu marketten yüz milyar dolar çekseniz market çöker. Yok olur. <laughs> Yani yok olmaz tabii de çok dibe vurur. Ama yüz milyar dolar girerseniz de altı yüz elli değil trilyon dolar olur. Yani böyle de bir şey var. Ee, şimdi market cap'imizin şeyi, dominasyonumuz güzel azalıyor. Dominasyonu hatta şuradan bakalım. Ee, reklam çıktı. Tık. Bakın. yirmi Kasım'da yani üç gün önce altmış yedi olan dominasyonumuz şu an altmış dört. yüzde üçlük bir düşüş var. Yani iki nokta doksanlık bir düşüş var. Neredeyse yüzde üçlük bir düşüş var ve Bitcoin değer kaybetmemesine rağmen dominasyon düşüyor. Bu güzel. Bu çok önemli bir şey. Şimdi Bitcoin fiyatı ne olur sorusu var. Şimdi Bitcoin hatırlarsanız iki bin on yedinin sonunda yirmi bin dolardan dönmüştü. Bazı borsalarda yirmi bin dolarlara, şuradan girelim. yirmi bin dolarların üstüne çıkmıştı. Bakın valla Fibo'muz, çizdiğim Fibo çok güzel işliyor esasında. Yani şurada şöyle bir çekelim. Bakın görüyorsunuz. İğneyi de neredeyse Fibo'nun hemen altına atmış. Burada çok güzel çalışmış. Burada da burayı güzel uygulamış. Şimdi Bitcoin'e eğer çok büyük bir çanak gibi bakarsak günlükte. Bakın görüyorsunuz. Zirvesi on dokuz bin sekiz yüz. Hadi mum kapanışıyla bunun on dokuz bin iki yüz diyelim. Alt mum kapanışı da üç bin yüz dolar. Arada on altı bin dolarlık fark var. Yani Bitcoin'in çanak formasyonuna göre şöyle bir kulp da yapacağını düşünürseniz ki sanki şurada bakın şurada şöyle bir kulp yapmış. Bakalım. Bitcoin'i aradaki fark on altı bin dolar, yani Bitcoin'in otuz beş bin dolar, otuz altı bin dolara kadar çıkabileceğini düşünebiliriz. Fakat yirmi bin doların üzeri çoğu şekilde muallakta. Ben ilk yirmi sekiz bin dolar demiştim. iki bin on yedinin sonunda arkadaşlar bir oylama yapılmıştı. Bitcoin kaç dolar olur diye. yüz bin dolarlar, elli bin dolarlar havada uçuşuyordu. Ben dedim ki yirmi sekiz otuz iki bin dolar, otuz bin dolar o civarlarda olabilir. Gelecek senenin sonu için. Yani iki bin on sekizin başı için, şey iki bin on dokuzun başı için böyle bir fiyat belirlemiştim. Yani elli bin, yüz bin diyenler vardı. Ben otuz bin, yirmi sekiz bin, otuz iki bin dolar civarı demiştim. Bitcoin üç bin dolarla, üç bin iki yüz dolarla kapattı. Onda biri. Benim tahminimin onda birini düşün. Yani bu piyasa beklenmedik şeylerin olduğu. Yani biz deriz ki yirmi sekiz bin dolar iki yüz bin dolar olur bir yıl içerisinde. Hiç belli olmaz. Yani Bitcoin artışına baktığımızda yani şuradaki çok sert artışı görüyorsunuz. Bu tabii Binance grafiği olduğundan daha öncesi yok. Değil mi? Binance'daki grafik bu. Evet. Binance'ın grafiği. Bu yüzden Bitcoin'in yirmi bin dolar üzerinde ne yapacağı muallak. Şimdi long short emirleri olduğundan yirmi bin doları kırdığında artış gözüküyorsa emin olun ki longları patlatmak için bir düzeltme yaptırırlar ve sonra daha e, sağlıklı bir şekilde yükseleceğini düşünüyorum. Ben Bitcoin'in e, yukarıya doğru gideceğini, belli bir düzeltmeler yapsa bile şu düzeltmelerin geçen attığım tweet gibi bakın bir dakikalık bin dolarlık mum düşüşleri var. Şu günlük mum ama iki dakikada sekiz yüz dolar altı yüz dolar düştüğünü görüyoruz. Bunlar hep long short patlatma ve e, balinalar bu düşüşleri bir fırsat olarak da görüyor. Yani e, hafif bir düşüşle başlayan bir ivmeleme ile fırsat olarak görüp alıyor. R S I'miz hala çok yukarılarda. Yani daha gördüğünüz gibi R S I hep Şuralardan destek alarak yükselmeye devam etmiş. Bakın dün de böyle bir düşüş geçti. Ben buralara kadar iner diye bekledim. Hani şu iğneyi attığında on yedi bin, on sekiz bin doların altına attığında ben tekrardan bir düzeltme bekliyordum. Yani daha da aşağıya R S I'nin en azından seksenden sekip tekrardan yükselmesi ve yirmi bin dolara gitmesini düşünüyordum. Bekliyordum daha doğrusu. Bu gerçekleşmedi. Şimdi Bitcoin'de yirmi sekiz, otuz sekiz ve kırk sekiz. Niye hep sekiz diyorum? Yani Bitcoin'in yirmi bin dolardan tam limitinden dönmesi tekrardan gelecekte benim hep otuz sekiz bin dolar, yani bir dahaki boğa sezonunda iki katını yapacağını, yani kırk bin dolar hedefiyle on dokuz bin doların iki katı otuz sekiz bin dolar civarından geri döneceğini düşünüyordum ama şu andaki Bitcoin oluşum, kurumsalların girmesi, gizli kurumsalların girmesi, yani Grayscale gibi açık açık girenlerin yanında Grayscale var, işte Twitter'ın ortak olduğu şu an aklıma gelmeyen şirket var. O şirketlerin girmesiyle ben, e, eminim ki gizliden toplayan kurumsal şirketler, e, de vardır. Balinalar gibi. O şirketlerin girmesiyle de artık otuz sekiz değil de bu sefer elli bin dolarların üzerine zorlayacağını düşünüyorum. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değil, genel bir düşüncem. Fakat durmadan da sert sert yükselmemesi gerekiyor. Yani şöyle düzeltmeleri hiç değilse günlükte yapması gerekiyor ki sağlıklı olsun. Sonraki sert düşüşümüz bakın. Bu kadar sert çıkış, sert düşüşler, sonra tepkiler. Yani şöyle baktığımızda esasında iki bin on sekiz çok değişikti. Yani bakın yirmi bin dolardan sonra on bin dolara iniş, tekrardan on altı bin dolara çıkış, burada on bir bin altı yüz lira iniş, tekrardan on yedi bin dolara çıkış ve sonra fena bir düşüş. Bakın bu düşüşten itibaren şurada alt sezonumuzu yaşadık. Coinlerin çoğunun max seviyesi on üç Ocak, on dört Ocak, on beş Ocak olmuştur. Orada market cap değerimiz de sekiz yüz milyar dolar civarındaydı. Oradan sonra Bitcoin'in düşüşü hızlanıyor ve altcoin'ler de düşüşe geçiyor. Yani piyasadan para çıkıyordu arkadaşlar. Şimdi haberlere bakalım. Monero ile ilgili bu haber önemli arkadaşlar. Monero işlemlerini izlemek artık mümkün. Şimdi bu herhalde Cheaper Trace diye okunuyor. Bu şirket iki tane patent başvurusu yapıyor Monero'yu izleyebildiğine dair. Yani kü-, istatistiksel olarak kümeleyip, e, ve takip etmek için bir araç, e, bulduğunu söylüyor. E, şimdi bu direkt, e, Monero'nun fiyatına çok yüksek etki edebilecek var. Çünkü Monero'nun gizliliği giderse, şu an tabii yaygın bir kullanımı var. Gizliliği giderse bir özellik almayacak. İşlem masrafı daha düşük, daha hızlı coinler var.
O coinler Monero'nun yerinden alır eğer gizliliği giderse. Ha, uzun süre, zamandır kullanıldığından dolayı bunu sırf gizlilik için kullanmayan insanlar da, ki çoğunluk yine gizlilik için kullanıyor Monero'yu, Monero'dan çıkacaklardır, Dash'e geçeceklerdir. Ee, diğer gizlilik coinlerine geçeceklerdir. Ee, yatırımcılar da bu fiyat düşüşünden eğer gerçekleşirse, bu kesinleşirse Monero'nun gizli kullanıl gizlilik özelliğini kaldırdığı, takip edebildiğini, o zaman Monero'nun fiyatına ters tepki eder ve gitgide Monero düşeceğinden yatırımcısı da bu coin'den çıkabilir. Çıkar daha doğrusu da. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi olarak demiyorum. Bunu, bu haberi Monero sahipleri iyi takip etsin arkadaşlar. Ee, bakalım. Haberlerimizde başka bir şey var. Kripto Teknik sitesine bakalım. Şimdi e, Bitcoin'in hisse senetlerinden daha az volatil olduğuna dair bir açıklama yapmış. E, göreceli olarak doğru arkadaşlar. Fakat unutmayalım ki hisse senetlerinin tarihinin en yüksek ikinci düşüşünü yaşadığı Amerika'da on iki Mart günü Bitcoin'de üçte bir, dörtte bir fiyatları indi. Yani Bitcoin'in de volatilitesi az değildir. E, long short emirleri mutlu olmasak da long short emirlerinde bu volatiliteyi azaltan etmenlerden biri de e, long short emirleridir. Bunu şey yapalım. E, bakın haberlerde Grayscale'den bahsettiğim kurumsal yatırımcının on nokta dört milyar dolarlık kripto tuttuğunu söylüyor. Fakat bunun bildiğim kadarıyla on bir milyar doların üstüne çıkmış olması lazım. Daha yeni yüz milyon dolarlık e, almış aldı Bitcoin. E, başka haberlerimiz var mı? Bakalım. İlgimizi çekebilecek. PayPal'ın bu haber önemli. PayPal'ın yeni çıkan coinlerin yüzde yetmişini elinde tuttuğuna dair bir haber var. Bu anladığım kadarıyla PayPal'ın Bitcoin satışlarının üretilen Bitcoin'e oranı günlük oranına göre yüzde yetmiş. Yani nasıl diyeyim? Bunu bir karşılaştırma olarak yapmışlar tahmin ediyorum. Yani yüz milyonluk günde Bitcoin üretiliyorsa PayPal günde yetmiş milyonluk alış satış işlemi gerçekleştiriyor. Ha, bazı hisse senetleri için demiş. Olabilir tabii ki bazı hisse senetleri için daha az volatil olabilir bu yatırım firması VanEck. E, hisse senetlerine göre Bitcoin'in daha az volatil olduğunu bazı hisse senetleri için. Evet. E, şimdi bir Aralık'ta en önemli haber bu. Ethereum'un bir Aralık'ta yüzde şey iki nokta sıfır yükseltmesi var ve Ethereum fiyatı fiyatlanmamıştı. Yani beş yüz doları e, zorlarken normalde ben tweetlerimde de atmıştım. Yani dört yüz doları zor kırdı, beş yüz doları çok zorladı. Fakat bunun çok daha önce fiyatlanması lazım. Şimdi bunun için Ethereum iki nokta sıfır için e, belli bir miktar Ethereum kitlenmiş olması lazım. Nedir bu? beş yüz yirmi dört bin iki yüz seksen sekiz Ethereum. Bakın on yedi Kasım'da sadece yüzde on sekizdeydi bu.
Ee, doksan beş bin altı yüz kırk sekiz adet. Ve Vitalik Buterin demişti ki ben ne olursa olsun bunun iki nokta sıfırın Aralık başında gerçekleşmesi için elimden geleni yapacağım. Bu ne demek? Vitalik elindeki Ethereum'ları kilitleyecek. Yetmediyse, yetmemişse parasıyla, parayla alıp Ethereum takımı da olabilir, Vitalik'in takımı da olabilir, bireysel de olabilir, Ethereum alacağını söylemişti. Ben bunu tweette de belirttim. Grayscale gibi firmalar ya da büyük balinalar fiyatı girip tezgahta, yani şeyden almaz, borsalardan almaz. Fiyatı borsalardaki paralarıyla düşürür ya da arttırır. Bunun sonucunda tezgah altı satış ya da alış gerçekleştirir. Şimdi Vitalik de eğer Ethereum alacaksa ya da Ethereum takımı, Vitalik'in takımı Ethereum alacaksa ilk fiyatında oynamalar yapabilir. Yani mantıken de yapması gerekir. Ya da Ethereum'a stake etmek isteyen balinalar eğer Ethereum ihtiyaçları varsa Ethereum fiyatını hafif bir manipüle edip alttan, tezgah altından çok daha ucuza Ethereum alır. Neden borsalarda almaz? O adamların alacağı Ether, Ethereum miktarı borsadaki Ethereum'un, hatta Bitcoin alıyorsa Bitcoin'in fiyatını çok yükseltir veya düşürebilir satacaksa. Alacaksa da yükseltir. Ne yapar? Onun yerine borsalarındaki parasıyla ya Ethereum'u yükseltir ya da Bitcoin'i ya da borsalardaki Ethereum ya da Bitcoin ile fiyatını düşürür. Hangisini yapacaksa tam tersi işlem. Öyle diyeyim size. Ee, şimdi o yüzden ben Ethereum'un artık alım işlemlerinin bittiğini, o fiyat baskılamasının bittiğini ve yoluna devam ettiğini düşünüyorum ve hedefimiz artık altı yüz dolar. Çünkü bakın dört beş gün öncesine kadar ne kadar tutuluyordu Ethereum? Gidemiyordu, sanki engelleniyor gibiydi. Şu anda da Bitcoin düşmüyor. Yani yedi yüz bin, sekiz yüz bin dolar düşüyor fakat bir destek geliyor ve tekrardan eski seviyesine geliyor. Ethereum de öyleydi. Bir türlü çıkamıyordu. Şimdi sanki serbest bırakmışlar gibi ve Ethereum yürümeye başladı. İki gün önceki tweetimde de bunu yazmıştım ama e, tweette tam anlatılamıyor ne demek istediğim. Şimdi Ethereum artarsa ne olur? Tüm alt piyasa için bir hareket gelir, bir canlı gelir, market cap'in değeri yükselir. Dominasyon düştüğünden hah derler, altlara para akıyor, hadi biz de altlara geçelim der insanlar, yatırımcılar da. Fakat bazı coinler ters etkilenir. Nasıl? Mesela altcoin'lerde fiyatın çoğunluğunu Binance etkiler, Binance belirler. Binance'da sadece Ethereum paritesi, B T C'si paritesi olmayan coinlerin çoğu fiyatı referans olarak U S D T üzerinden alır. Yani D E N T U S D T üzerinden alır. N P X U S D T üzerinden olur. Ethereum fiyatı arttığında otomatik olarak U S D T değeri artması lazım. Fakat bunların çoğunluğu U S D T değeri sabit ya da hafif oynar kalır. E bunun karşılığı ne olması gerekiyor arkadaşlar? Ethereum değeri düşer. Yani Vitalik olarak N P X tarihin en düşüğü olan otuz iki Vitalik'i görür. Çünkü U S D T değerini sabit tutarlar. Çünkü fiyat öyle dengelenir arkadaşlar. Yani bir tarafta bir yer fazlaysa U S D T değeri Ethereum'a göre daha değerliyse Ethereum'daki adam çekip orada satmaya kalkar. İşte orada Ethereum'da almak isteyen adam daha ucuz diye U S D T'ye kaçar. Ve eşitlerler birbirini. Böyle bir durum var. Ee, Başka günle piyasa ile ilgili önemli bir haber aklıma geliyor mu? Tweetlerde bakalım. Ha, mesela bir oylama yaptım arkadaşlar. Ee, oylamada bu Pundix'in şeyi geldi. Oylamada şeyi sordum. Hangi e, pozisyondasınız coinlerde? E, Bitcoin'de misiniz? U S D T'de misiniz? Yoksa e, Ethereum ve Mayor, yani B N B, B C H, Litecoin, e, Polkadot, yani Mayor altcoin'lerde misiniz diye veya riskli ve potansiyel altcoin'ler. Bakın bizim çok iyi yansıtıyor. Burada yazdım. Tam Türk milletinin karakterini yansıtıyor. Riskli altcoin'lerde. Ben full riskli ve potansiyelli altcoin'lerdeyim. Bu bir hata. Ama oradayım. Ya şu an cevabın esasında B T C'nin bu kadar güçlü durduğunda son bir gün iki gün haricinde B T C'nin gücünün farkındaysınız. Dominasyon. Çoğunluk B T C'de olması gerekirken çoğumuz B T C'ye göre artma ihtimali oransal olarak daha yüksek olan Ethereum ve Mayor'larda oransal olarak çok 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 daha yüksek olan ama riski de daha yüksek olan, çok yüksek olan şeyi kullandım. Riskli ve potansiyelli altlardayız. Ben de riskli ve potansiyelli altlardayım. Bu hata ama B T C'nin güçlü olduğu zaman da B T C'de durup iki üç gün önce düşünün. Altların ne kadar eridiğini düşünün. Yani ben şöyle söyleyeyim. Temmuz, Ağustos'taki şeye göre benim alt portföyüm yarısına inmişti. U S D T değeri olarak. B T C değeri olarak da yarısına inmişti. Şimdi son on gündür tekrardan yüzde kırklık artış sağladı. Halbuki B T C'de dursak dibin dibinden, yani dibin dibi yoktur da alabilirdik. Şu anda da piyasa öyle. B T C tekrardan sert bir hareket yaparsa altları ezebilir. O yüzden B T C'nin sert bir hareket yapmaması lazım. En azından yaptığı hareketi belli süre sabit. Bakın bir gün sabit duruyor, altlar inanılmaz hareket ediyor. Bunun on beş yirmi gün olduğunu düşünün. Ee, en son alt rally'de yaşadığımızda B T C yirmi yirmi beş gün civarında belli bir e, şeyde paralellik göstermişti. Bakın burası. Şu kısım. Görüyor musunuz? Yani şurada hafif bir yükselme var. Şu hatta B T C'nin gösterdiği paralellik ve aynı zamanda şurada bakın ne kadar paralel gidiyor. Buradaki paralellikte Haziran'ın sonu ve Temmuz. Burada işte altlarımız düşüyor. Şurada tam toparlanıyor diyoruz. Burada B T C düşünce alt dominasyonu daha da e, düşüyor. Ve sonra B T C'nin hareketi başlıyor arkadaşlar. Burada da o dediğim gibi değer, yani altcoin'lerin değeri yarılara iniyor. Hatta F T M'ye bakarsak dörtte biri. Kutum F T M Satoshi bazlı dörtte birinin altına indi. Kutum dolar bazlı e, iki buçukta birine indi.
Şu gördüğünüz, yani Haziran sonu, Haziran ortası, Haziran sonunda başlayan şu kısımda altlarımız iki x, üç x, dört x'ler yaptı. Burada bir darbe yedi, bir geriledi. Fakat buradan sonra da bazı altlar, tomo gibi altlar da çok güzel değer kazandı. B T C'nin burada sabit durmasıydı. Fakat on bir bin, bu hatırlarsanız on iki bin deniyor. İki kere on iki bini denedi ve başaramadı. Üçüncü denemede başaramayınca üstünde tutunmayı burada işte on binlere indiğinde altların daha da çöküşünü gördük. Fakat sonra ardından bu ıı, şurada başlayan, yani Ekim'de başlayan çıkışla beraber Bitcoin bir ivme kazandı ve altları daha da ezdi. Sadece şu an e, altlar düşmeye doymuş durumda ve tetikte bekliyor. Çünkü R S I'ları çok düşmüştü. Bakın X R P'nin R S I'ı yok gibi bir şeydi. Dibin dibindeydi ve inanılmaz güzel bir artış gerçekleştirdi. Ve X R P bu piyasa için önemli. Yani zamanında Ethereum'dan değeri daha yüksek olan, Ethereum'un yerine geçeceği düşünülen X R P ne hallere inmişti. Şimdi tekrardan toparlanıyor. Umarım toparlanması devam eder. Çünkü altlar önemli bizim için. Yani X R P, B N B, beğenmesem de B C H, Litecoin, bunlar mayor altlar olduğundan önemli arkadaşlar. O coinlerin yukarıya doğru hareket etmesi. Aklımıza. Ee, altlarla ilgili de bir video yapacağım. Kendi alt sepetimle de ilgili bir video yapacağım. Beklentilerle de ilgili bir video yapacağım. Şimdilik gün görüşüm bu kadar. Ee, Zen güzel bir artış gerçekleştirdi. Zen'de yarılanma haberim vardı. Galiba yarılanma haberi vardı. Kaçırmayayım onu. Waves arkadaşlar iki dolarlardan buraya geldi. Yani bakalım. Bakın. bir buçuk dolar yirmi beş Temmuz'da. on Ekim'de iki buçuk dolar. Şu an nerede? üç x'in üstünde. Yani Waves çok güzel bir hareket yaptı. Bunu kaçırdık. U T K'yı kaçırdık. Ben tweetimde atmıştım. Ee, yüzde otuz karlanmıştı. Giremedik diye pişmanız demiştim. Oradan dediğim gibi o son yükselişte doksan, e, dokuz nokta dört sente düşmüştü. Şimdi on altı sentleri gördü. Kısmet diyelim. Ama piyasa iyiye gidiyor. Yeter ki toplam market cap değeri yukarıda tutunsun ve bu Ethereum'un iki nokta sıfırı daha da ateşleyici olsun. Çünkü Ethereum öyle ateşlenirse tahmin ediyorum X R P ve diğer altlar da bunu takip edecek. Yeter ki Bitcoin'in belli bir süre yatayda durması. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.